Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ee, biliyorum bir intro yaptım. Intronun devamında siz bir e, tır sürüşü bekliyordunuz ama e, onu yapmayacağım bugün. E, aslında video çekmeyi de düşünmüyordum. E, yalan söylemeyeyim size. Ama yoğun talep üzerine tam tamına yine saydım ben beş kişi. E, bu beş kişiden dolayı ben de video çekeyim dedim. E, sağdan saydım anam babam, soldan saydım kardeşim, arkadaşım çıktı. Bu tabii ki de işin şakası. E, tır sürerken video çekmek istemedim. <clears throat> Yola odaklandığım zaman şunu fark ettim ki anlatmak istediklerimi tam olarak anlatamıyorum. Ama yine sağ olun. Ee, teşekkür ederim. Hep güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bugün bir derdimi anlatayım size dedim. Neden video çekmediğimi bilmiyorum. Belki bir hafta sonra çekerim. Belki iki gün sonra çekerim. Belki bir ay sonra video çekerim. Ee, onu daha hazır hissetmiyorum. Şu anda duygularım e, garip. E, nedenlerini size tek tek anlatacağım. Ama bu nedenlere girmeden önce size iki tane şey söylemek istiyorum. Ee, özellikle e, bazı arkadaşlar biliyorum yani e, videoyu baştan sona kadar atlamadan izliyorlar. Herkese teşekkür ederim. Onlara ayrıca teşekkür ederim. Özellikle bu arkadaşların ben Amerika ile ilgili bir şeyler öğrenmeye çalıştıklarından eminim. E, ben de öğreniyorum e, hala daha ve bu bitmeyecek biliyorum yani bu ülke bayağı e, bizim oralara göre değişik. Bununla ilgili e, ben iki tane kanal tavsiye edeceğim. Bu kanallardan birisi, ben ikisinin sahibiyle de, sahibi deniyor herhalde değil mi? Bu şeyleri bilmiyorum da işte ikisinin de ikisinin yönetmeniyle de e, tanıştım. Birisi Semih abi, Semih Gün. E, video çekmeyi bıraktı. E, aslında çok güzel videolar çekiyordu. E, yani bana yol göstermişti zamanında. Onunla tanıştık. Sağ olsun videoları izliyormuş. Hatta e, yorum yaptı. E, ben de eski bir YouTuber'ım falan diye dedim. Ya abi ne eskisi dedim ya. Bir imzalı fotoğrafını yolla dedim. Ben senin dedim videolarınla büyüdüm. Neyse şaka bir yana video yapmayı bıraktı. Motivasyon düşüklüğü muhtemelen. Yani bir belki biz bir destek verirsek o da devam eder. E, faydalı e, içerikler ürettiğine inanıyorum. İkincisi de Para Amerika. Cenk abi. E, Cenk abinin videoları da gerçekten de çok eğitici. Yani bence süper. Özellikle bana çok soru geliyordu e, şeyle ilgili. Ya kardeş işte ev, e, vergi işleri nasıl oluyor? Ev işleri nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? Yani işin parasal kısmıyla ilgili çok soru geliyordu ama ben her zaman gibi bilmiyorsam ha bilmiyorum diyordum. Ama Cenk abi öyle değil. Kanalın adı Para Amerika. Aynı zamanda Instagram sayfası da var. E, kesinlikle bir bakın derim arkadaşlar. Gittiğinizde de eğer zahmet olmazsa e, Basri'nin selamı var, Çaylak Tırcı'nın selamı var derseniz sevinirim.
E, bu iki kanalı size e, şiddetle diyeceğim ama şiddete karşıyım. E, büyük bir e, motivasyonla, büyük bir e, şevkle e, tavsiye ediyorum. E, mutlaka e, abone olun. Mutlaka Semih abiyi tekrardan YouTube'a dahil edelim. Tekrardan videolar çeksin. E, Cenk abiye de soru yağmuruna tutalım. Onu video çektiğine pişman edelim. En azından ben öyle yapacağım yani. E, bu iki güzel insanla e, daha önce e, yüzde görüşmedik ama telefonda tanıdığım kadarıyla gerçekten de iyi insanlar. Bu YouTube mecrasının güzellikleri oldu. Yani e, bakıyorum Serkan abiyle tanıştık. Serkan Yürekli ile. Mehmet Uzun'la telefonda görüştük. Sağ olsunlar, herkes iyi. E, bunların faydaları oldu. Diğer arkadaşlardan da kontak kurduklarımız var. E, bir Nilüfer ablamız var. E, tır şoförü oldu. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz saygı duyuyorum. Çok güzel bir insan. Ona da buradan şey yapayım ya. E, iyi şanslar dileyim. E, umarım her şey gönlünce olur. E, bir sürü insan var. Biliyorlar kendilerini. Sabaha kadar konuştuğumuz insanlar var <laughs> telefonda. Onları durup durup ifşa etmek istemiyorum. Daha sonra eşimden fırça yiyorum. O da eşinden fırça yiyor. Neyse. E, işin bu kısmı böyle. Evet arkadaşlar, video çekemiyorum. Yeni bir işe girdim. Yeni bir tır, yeni bir kasa e, ve yeni bir sistem. Gerçekten beni çok e, hırpaladı. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Yani bu kadar olacağını bilmiyordum. Özür dilerim. E, inanın video çekecek e, dermanım kalmıyor bazen. E, çünkü nasıl söyleyeyim size, e, sabah kalkıyorsun, arabada bir problem var diyelim mesela, benim öyle oldu. Sabah kalktım, arabada bir problem vardı. E, öğlene kadar, öğleden öğlen de e, bekledim bekledim, akşama bir yük çıktı. Shiftim, yani shiftim demeyeyim de sabah yedide uyandım. Akşam sekizde yük çıktı. Yükü bana dört saat geç verdiler. yedi yüz elli mil gideceğim yani. E, düşün yani otuz otuz beş saati buldu galiba ayakta kalmam. E, onun devamında geri gelmem lazımdı. İşte molamızı verdik, geri geldik. E, hırpalandım yani. Bizde böyle bir şey yoktu. Akşam üçe kadar yük bulundu, bulundu, bulunmadı. Yatardık yani. E tabi bunların zorlukları var. E, yalan söylemeyeyim. İlk aldığım tır da içime sinmedi. Hatta değiştirecekler. Belki yarın değiştirdiler. Belki iki üç gün içerisinde değiştirecekler. Ya tırı da size gösterip gösterip durmak istemiyorum. E, ben keyif alarak sürmüyorum tırı. Yalan söylemeyeyim. Allah nazardan saklasın. Yine şey olmasın. E, hani Allah'ın da gücüne gitmesin. iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz model tırı beğenmemek de birazcık ayıp. Ama e, arabayı gerçekten yormuşlar, hırpalamışlar. Dışına bakıyorum. Arabamın benim rengi Instagram'dan e, takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. E, lacivert ama iddialaşsam siyah diye de size e, iddiada bulunabilirim. Çünkü çarpışan ataya dönmüş, otaya dönmüş ve Nasıl diyeyim? Ee, bir yeri mavi, bir yeri siyah. Siyah parçaları da fazla. Ben böyle tırı sürmeyi sevmiyorum, yalan söylemeyeyim. İçi fena değil, içi güzel. Ama dışı kötü oldu mu sürmek gelmiyor içimden. Ee, diyeceksin ki kardeşim <clears throat> buldukça buluyorsun ama öyle değil yani. Ee, gerçekten de bana keyif vermiyor. Ama bugün yarın değişecek. Hatta bugün yarın değişecek. Ee, November, Kasım ayında da e, yeni tırlar geliyormuş. Abi dediler iki bin yirmi bir model sana tır vereceğiz dediler. Affedersiniz. Dedim vallahi iyi olur dedim ya. YouTube videosu çekiyorum dedim ben. Çok fazla kalabalığız dedim. Aramızda kalsın ha, bunu sağda solda söylemeyin. Ben millete çok kalabalığız diyorum. Kalabalık <laughs> falan değiliz de. Çok kalabalık bir seyirci kitlem var. Ee, bana dedim böyle çarpışan otodan çıkmış bir tır vermeyin dedim yani. Ben de şöyle hava atayım dedim. Bir artistlik yapayım dedim. Tır benimmiş gibi. Neyse, o yüzden arkadaşlar benim motivasyonum yok. Ee, çekeceğiz inşallah video. Ee, ama nasıl olacak bilmiyorum. Ee, <clears throat> umarım e, bu değişiklik bana bir şey olmaz. Hani pişman olmam. Yalan değil. İlk günler birazcık pişmanlık, pişmanlık demeyelim de. Ha, yapabilecek miyim sorusu vardı. Şimdi yavaş yavaş atlatıyoruz. Vücut da alışıyor yani buna. Ee, ama bakalım nasıl olacak. Tabii şey de garip. Ee, ben yük almaya giderdim. Yükü e, bir saatte de yaparım. Üç saatte de yaparım. Keyif benim keyfimdi. Ama burada insanların keyfini beklemek çok zor geliyor bana. E, uyuyamıyorsun doğru düzgün. Daha yani uyuyan insanlar var tabii. İnsanlar profesyonel. Ben daha aynadan şeyi bekliyorum. Ee, bir daka yanaşıyoruz. Dak yeşil yanıyor, e, kırmızı yanıyor ben yanaştıktan sonra. Yani biz çalışıyoruz manasında. Yeşil olunca çıkacağım. Lan bu ne zaman olur? Yarım saat sonra mı olur? Beş saat sonra mı olur? Hiç belli olmuyor. Hatta benim o kadar kötü oldu ki e, bu videoyu izleyen dry van'ciler varsa onlardan da, yani kapalı kasacılar varsa onlardan da e, bir şey yapayım, yorum bekleyeyim. Ya ben on dokuz saat bekledim ya yük boşaltmalarına. on dokuz saat. İnanamadım yani. En son dedim ya, al dedim trailer sizde olsun, ben gidiyorum dedim, bir duş alayım, bir şeyler yapayım. Yani bu böyle olmayacak. Neyse yani bu sıkıntıları yaşadık. Ee, ama şimdi en son aldığım yük çok keyifliydi. Yani otuz beş dakikada yüklediler. Florida'dan aldım yükü. Oralara da gidiyoruz artık. Florida'dan aldım. Ne aldım biliyor musunuz mu? yedi yüz elli mil su getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz, e, yine onu Instagram'dan takip eden arkadaşlar görmüştür. Instagram sayfam Çaylak Tırcı A B D. Ee, hani yarım litrelik şişelerden oluyor ya, yirmi beşerli, şimdi otuz ikiliymiş bende var. Neyse ondan getirdim arkadaşlar yedi yüz elli mil Chicago tarafına. Tam olarak Chicago değil de o tarafa geldim. Vallahi şimdi de öyle takılıyorum. <clears throat> Dostlara bir video çekeyim dedim. Fazla uzatmadan bir e, meramımı anlatayım. Neden video çekemediğimi bilsinler. Umarım anlayış gösterirler. E, bu arada ben video çekme, e, çekmediğim dönemde neyi fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? E, ben video çekmeyince, ben video çekmeyince benim takipçi sayım artıyor. Ne zaman video yüklesem bir iki kişi düşüyor yani. <laughs> Acaba çekmesem mi? Çekmeye çekmeye belki de biz bir on bin görürüz yani. E, şaka bir yana bine yaklaştık. Herkese teşekkür ederim. İlk günden bugünlere kadar e, gelen arkadaşlara. E, çok teşekkürler. Hatta e, Cenk abiyle onu konuşuyoruz. Cenk abi yeni açtı kanalını. Şu anda da sayfası açık, önümde bakıyorum. dört yüz on bir takipçisi var. E, dedim yani abi dört yüz on bir çok iyi dedim ya bu kadar sürede. Tabii ben bu kadar konuşuyorum. E, boşuna konuşmuşum. Bunu fark ettim. E, kameranın şarjı bitmiş. Buradan sonrasında kısa tutmam lazım. Neyse e, Cenk abiye söyledim işte bu kadar sürede bu çok iyi dedim ya. Çünkü ben başladığım zaman arkadaşlar e, anneme babama diyordum ya e, işte yorum yapın. E, böyle takipçi geliyormuş böyle, biz de bilmiyoruz ya. Neyse onlar da sağ olsunlar öyle bir yorumlar geldi ki yani insanın YouTube sayfasının altında kınalı kuzum, canım yavrum diye şey mi olur ya? <laughs> Dedim e, böyle yapmayalım dedim ya. E, yani dedim bir nokta kadar yorum yapamıyorsunuz dedim ya. Bir yorum yapın geçin dedim. Bu sefer de nokta koymaya başladılar. Neyse anlaşana kadar birazcık zaman aldı. Ee, ama e, Cenk abinin kanalı öyle değil. Maşallah iyi başladı. Ee, belki bizden de arkadaşlar e, destek olmak ister. E, hem destek olmak ister hem de kendileri için e, bunu tavsiye ederim. Tabii arkadaşlar ben <clears throat> şu anda bu videoyu e, silmek de istemiyorum. Ama ben bu videoyu aslında çektim. Ama ne konuştuğumu da sonunda hatırlamıyorum. Çektim. E, çamaşırlar vardı. Onları makineden aldım. Geldim halledeceğim diye bir baktım ki e, ikinci bölümde e, ses kaydetmemişiz. E, videoyu da e, nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Umarım e, kusuruma bakmazsınız. E, yeni video ne zaman gelir bilmiyorum. iki üç gün, bir hafta, bir ay. E, bu süreçte bakacağız. Zaten ne konuşacağımı da bilmiyorum. E, bakalım yani e, diğer iş gibi değil bunda gidiyoruz geliyoruz. Belki e, yük nasıl alınıyor gösteririm size ama e, inanın bir şey yok yani, öyle anlatılacak bir şey yok. Sadece tır sürüyoruz. E, ve ben yavaştan videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Zaten kafam dağıldı. E, umarım güzel bir şey ortaya çıkar da şu çektiğim zahmete değer. Arabayı kapattım yani hava sıcak. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım like yaparsınız. E, zaten bu dakikaya kadar izlediyseniz bir like'ınızı beklerim yani. E, bir like yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.